Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konulardan tekrardan beraberiz. İlk olarak Balkanların önemli ülkelerinden bizim müttefik, önemli dost kardeş ülkemiz Arnavutluk'la başlıyorum. Arnavutluk'ta turist alarmı. Turist. otuz milyon turist gelecek Arnavutluğa. Üh, ne oluyor ya? Arnavutluk basını manşeti görüyorsunuz. Arnavutluk'ta panik, otuz milyon turiste hazırlık. otuz milyon. Arnavutluğun nüfusu üç milyon bile değil. iki nokta yedi milyon civarı Arnavutluğun nüfusu ve hali hazırda Arnavutluk'ta turist sayısı on milyonu aştı. Bu ilerleyen yıllarda otuz milyonu aşacağı öngörülüyor. Çünkü özellikle İngilizler Arnavutluğa yoğunlaştı. Büyük, çok büyük rakam. Yani artık sokakta Arnavut yerine İngiliz göreceksin, Alman göreceğiz, bilmem ne göreceğiz. <laughs> Arnavutlar orada turist gibi takılacaklar. Turistler de Arnavutluğun artık yerel vatandaşı gibi olacak. Misal diyorum. otuz milyon turist nedir arkadaş? Yok böyle bir rakam. Düşünün ki Türkiye hani kabataslak yüz milyon diyelim. on katı bir milyar. bir milyar turist Türkiye'ye geliyor. Öyle bir hayal edin. Deli dehşet bir rakam. Arnavutluk'taki kardeşlerimize hayırlı olsun. Yani turist demek para demek. İnşallah bizdeki gibi olmaz. Bizde maalesef turizmde, özellikle iç turizmde bizleri yani böyle emcükleyecek yönde maalesef esnaflarımızın bazıları adımlar atıyor. Bütün esnaf kardeşlerimizi bu işin içine koymuyorum ama önemli bir oranda esnaf kardeşlerimiz aza tamah etmiyorlar. Bir koyup on almak istiyorlar. on koyup yüz almak istiyorlar. Yapmayın böyle kardeşler. Biz de nefes alalım. Euro dolarımız yok ama böyle gezmeyi biz de istiyoruz. Neyse. Arnavutluğa İngiliz turist akını, otuz milyon turist yolda. Laleler, Hollanda. Hollanda'da son dakika haber, hükümet düştü. Hollanda'nın aşırı sağcı, azılı Türk düşmanı, Türkiye düşmanı bu Wilders'ın hükümetten çekilmesiyle beraber Hollanda hükümeti düştü. Koalisyon dağıldı. Hollanda erken seçime gidiyor. Lalelere az bile oluyor. Moskova faytonun kapıda olduğu bu hengamede Hollanda habire seçim yapıyor, habire koalisyon kurmaya çalışıyor, habire bilmem ne yapıyor. Türkiye'yi düşüreceklerdi, Erdoğan'ı düşürecekti bu Ampillo, Reis'i düşürecekti ama <laughs> kendi düştü. Sıfatına yandım. Yani bu bazen böyle paylaşım yapıyor. Maalesef bizdekiler de bunun paylaşımını paylaşıyor. Erdoğan düşmanı paylaşımlar yapınca hemen bizdekiler de paylaşıyor. Ama oysa ki bu azılı Türk düşmanı. Katmerli, avulu, en azılısından.
İyi oldu. İyi oldu domuz sıfatlıya. İnşallah bir daha koltuk yüzü göremez. Hollanda'daki uçbeylerimiz. Olaylar nedir? Yorum kısmında yazın. Bu geri gelir mi gelmez mi? Yoksa daha mı güçlenerek gelir? <laughs> Aman Allah korusun diyelim. Söz sizde. Yorum kısmında belirtin dostlar. Devam. Almanya'nın zengin iş adamlarından Bernd Kabel aslan avlamaya gitti. Fakat kendisi avlandı. Aslanlar tarafından yok. Safari'ye çıkan dünyaca ünlü Alman iş adamı geri dönemedi. Safari'den aslanlar bir, Almanlar sıfır, Hanslar sıfır olarak tabutta geri Almanya'ya dönüyor. Yani tamam, hayvanlar senin ihtiyacın olduğu oranda onları alırsın, tutarsın, işte kendin için kullanırsın. Ama böyle keyif için, zevk için, hani bu çok paralı zenginleri de zaten lümpen zevkleri o bir tarafa götürtüyor. Olmadık olmadık adamların alışkanlıkları var. Olmadık olmadık böyle heyecanları var. Hatırlayın bir zaman ne olduydu? Dünyanın en zengin adamları bir denizaltının içine bindilerdi. Okyanusun en derin çukuruna inmeye çalışıyorlardı. İnmeye çalışırken o denizaltı bir anda buf böyle ezim ezim oldu. İçinde hep üçünün birden pestilü çıktı. Ve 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 Libya'dan müthiş bir haber sevgili dostlar. Sonunda iki bin on dokuzdan bugüne devam eden Libya-Türkiye M E P Antlaşması artık taçlanıyor. Nasıl taçlanıyor? Hafter tarafı, Libya'nın doğu bölgesi Hafter bu M E P Antlaşması'nı kabul edecek yönde imzaları atmaya hazır. Elhamdülillah. Yunanistan'ın, Cücük Kıbrıs Rumlarının ve İsrail'in uğraşmaları, Rusya'nın, Fransa'nın doftoflarıyla beraber Hafter aa, takmadı. altı yıl sonra gelen muhteşem bir zafer, Türkiye-Libya M E P Antlaşması artık Hafter tarafınca onaylanıp ne olacak? Tamamen bir mavi vatan. Müthiş. Son dönemde Libya'nın doğu bölgesini elinde bulunduran Hafter, Türkiye ile çok yakın ilişkiler güdüyordu. Esasen Hafter'in ordusunun kontrolü oğlunun eline geçti. Yani oğluna devretti. Kendi artık yaşlandı. Hafter iki bin on dokuzda bizden, Türkiye'den ve Türkiye destekli Libya'nın U M H hükümetinden, Trablus hükümetinden bol bol tokat yedi. Dan dan tepesinden vurduk vurduk oturttuk. Ayağa kalkmaya çalışıyor, dan. <laughs> Kalkmaya çalışıyor, don. <laughs> Bunca dayağın ardından Hafter artık tamam ya yetişir bu kadar Türklerden dayak yediğim deyip ordu kontrolünü, Libya'nın kendi ordusunun kontrolünü oğluna verdi. Oğlu da ilk iş olarak Türkiye'yi ziyarette bulundu. İki defa, üç defa, dört defa, beş defa Ankara'ya geldi, İstanbul'a geldi, geldi geldi gitti ve en son bundan yaklaşık bir ay önce Hafter'in oğlu Türkiye'de askeri resmi törenle karşılandı.
Anlattım sizlere ya, hatırlıyorsunuz. Ve ardından geçtiğimiz hafta ilk kez Hafter'in ordusu Türkiye'de tatbikata katıldı. Türk ordusuyla beraber. Sadece Hafter'in ordusu değil, bizim desteklediğimiz Trablus hükümetinin askerleri de vardı. Böyle bir koalisyon içinde katıldılar. Daha ve bugün gelen işte o müthiş hamle, müthiş antlaşma. Hafter Türkiye-Libya M E B antlaşmasını onaylayaraktan Yunan'a, Kıbrıs Rum'una ve İsrail'e. Buralar Türkiye'nin ve Libya'nın M E B alanıdır, ben kabul ediyorum dedi Libya tarafı. Elhamdülillah. Yunanistan'ın burnunun dibine kadar geldi. Esasen Girit adası bizim. on iki adalar, Rodos, buralar bizim. Bakın bu harita komple onaylandı. Şu Libya yazan yeri görüyor musun? Şu hizada sevgili dostlar Hafter'in ordusu bulunuyordu. İşte burada sıkıntı vardı. Yani uygulamada sıkıntı oluyordu. Yunanistan Hafter'e güvenerek bir şeyler yapabilir miyim düşüncesindeydi. Türkiye-Libya antlaşmasını bozabilir miyim düşüncesindeydi. Fakat olmadı. İşi nanik oldu. Şimdi kaldı sıra Mısır'da. Mısır'da Türkiye ile M E B antlaşması onayladıktan sonra tamamen buralar Türkiye destekli güçlerin, Türkiye destekli ülkelerin kontrolünde olacak. Yunan, İsrail avucunu yalasın. Hayırlı olsun canım, hayırlı olsun. Yunan ve Kıbrıs Rum basını diyor ki o yine kazandı, yine kazandı, yine kazandı. Sabretti. Sabrın sonunda Türkiye-Libya M E B Antlaşması onaylanıyor resmen. Hafter tarafı da Türkiye ile uzlaşı yoluna girdi, antlaşma yoluna girdi. Erdoğan yine kazandı diyor Zirtakiler. <laughs> Vay yavrularım vay. Bekleyin siz, bekleyin. Her tarafınız kuşatılıyor. Adalarımıza elbet Allah Allah nidalarıyla, tekbirlerle geleceğimiz günleri bekle. Mehteranlar çala çala sizlere Kalimera diyeceğiz. Kalimera Palikarya. Biz geldik. Türkler geri geldi. Bekle. Tabii bu işe ilk itiraz nereden geldi? Nereden? Aha da manşeti görüyorsunuz. Yunan'dan. Yunanistan tutuştu, Kıbrıs Rumları tutuştu. Doğu Libya Meclisi Türkiye-Libya M E B Antlaşması onaylamak için bugün toplanıyor. Hafter bizi sattı. Hafter esasen herkesi sattı. Macron'u sattı, Netanyahu'yu sattı. Sattı da sattı, <laughs> sattı da sattı. Satışlara geldiler. Bu satış esasen yükselen gücümüzün bir göstergesi. Hafter dahi anladı ki çılgın Türklerden baş edilmez. En iyisi onlarla uzlaşı yoluna girelim. Yoksa yeni dönemde yeni bombastiklerle bizi tıpalayacaklar. Hayırlı olsun. Böyle böyle. Her zaman dediğim gibi ya diplomasi masası ya tıppa masası. Karar sizin. Ey küffar, ey Türk'e kafa tutan kim varsa.
Yine ve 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 can kardeş Azerbaycan Türkiye muhteşem bir antlaşma hayat buldu sevgili dostlar. Azerbaycan Hazar Denizi'ndeki gaz petrol sahasındaki önemli bir yerden Türkiye'ye yüzde otuz pay verdi. Elhamdülillah. Helal olsun kardeşlerimize, helal olsun Azerbaycan'a. Böylece Hazar'da ilk kez Türkiye-Azerbaycan büyük bir ortaklık hayat bulmuş oluyor. Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi Şafak Asiman doğalgaz sahasında yüzde otuz hisse aldı. Azerbaycan bu hisseyi Türkiye'ye verdi. Türkiye Hazar'da bulunan bir doğalgaz sahasına daha ortak oluyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar açıkladı. Türkiye Petrolleri Şafak Asiman sahasına ortak olarak yüzde otuzluk bir pay aldı. Böylece Azerbaycan firması SOCAR ve İngiliz B P ile birlikte bu sahada üretimimize başlayacağız dedi Bakan Bayraktar. Hayırlı olsun, helal olsun, kutlu olsun, mutlu olsun. Azerbaycan yaptı yine yapacağını, Azerbaycan yaptı yine büyük kardeşliğini. Allah'ınıza kurban, can kardeş Azerbaycan. Hani diyorum ya, Türk dünyası içinde Azerbaycan bizimle, Azerbaycan her şeyiyle bizimle. Biz de her şeyimizde Azerbaycan'ın yanındayız. Türkiye demek, Azerbaycan demek, Azerbaycan demek, Türkiye demek. Bu kardeşliği bölemeyecekler. Bu öylesine kolay bir iş değil. Bakın sen zenginliğindeki Hazar Denizi'ndeki önemli bir petrol sahasının yüzde otuzunu Türkiye'ye veriyorsun, petrol gaz sahasının. Bu bize ne getirecek? Bu Türkiye'ye hem tecrübe getirecek. Azerbaycan gaz çıkarmada, petrol çıkarmada, denizlerde gaz, petrol çıkarmada çok tecrübeli. Hem denizlerde hem karada. Türkiye'de hem denizde hem karada petrol çıkarma alanında Azerbaycan'la işbirliğini yapması Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Libya'nın denizlerinde, Somali'nin denizlerinde, Pakistan'ın denizlerinde bizim de denizde gaz ve petrol çıkarma tecrübemizi arttıracaktır. Ayrıca Türkiye'ye, Azerbaycan Türkiye gelir kapısı. Hem manen destek Türkiye veriyor Azerbaycan, hem de bakın yüzde otuz pay vererek madden destek veriyor. Helal olsun be. Allah'ınıza kurban kardeşlerimiz. Böyle böyle kardeşliğimiz büyüyecek, kardeşliğimiz yükselecek. İnşallah çok daha güzel birlikteliklerde, İnşallah Zengezur koridorunun açıldığı o güzel günlere de hep beraber hazırlanıyoruz. Birileri kıvrana dursun, birileri zıplaya dursun. Türkiye, Azerbaycan bir ve beraber. Kıyamete kadar. İleri, daim ileri. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Bilal Feyza'yı takip etmeye, Bilal Feyza'yı beklemeye, Bilal Feyza'nın videolarında yorum, paylaşım ve beğeni yap- yapmaya devam diyoruz. O zaman Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.